Ormanya. Basit ve anlaşılır şekilde olması için konulmuş bir isim. İnsanların eğlenmesi, dinlenmesi ve öğrenmesi için oluşturulmuş Ormanya, Avrupa'nın en büyük, dünyanın ise 3. büyük doğal yaşam alanı. 2014 yılında başlayan bu proje 2018 yılında faaliyete geçiyor ve ziyaretçileriyle buluşuyor. 189 hektarlık orman içinde doğal alanlara hiç dokunulmadan yapılan bu yerleşimde 6 bölge bulunuyor. Bu doğal yaşam alanındaki bölgeler ise şöyle. Çocukların hem eğlenip hem de hayvanları tanıması amacıyla kurulmuş, içinde 67 farklı türden zararsız hayvanın olduğu çocuk hayvanat bahçesi. Türleri azalan geyikler, atlar, keçiler gibi hayvanların bulunduğu vahşi yaşam alanı. Kamp severler, doğayla iç içe olmak isteyenler için karavan ve çadır kamp alanı. Yürümeyi ve bisiklet sürmeyi sevenler için uzunluklarına göre renklere ayrılmış parkurlar. Yaralı ve yardıma ihtiyacı olan hayvanlar için kurtarma ve rehabilitasyon merkezi. Belki de gelecek için en önemli olan doğa okulu. Doğa okulunun bu kadar önemli olmasının sebebi ise çocuklara doğayı aşılamak. Bu alanda verilen eğitimler çocuklarımızı doğaya karşı daha bilinçli ve korumacı yapıyor. Ağaç yaşken eğilir sözünün hakkını veren bu alanda doğa kaşifleri, çevre dedektifleri, orman sanat atölyesi, minik çiftçiler gibi 4 eğitim veriliyor. Tabii ki ormanya sadece bu bölgelerle sınırlı değil. Tarım alanı, göller, kuş evleri, böcek oteli, kuş gözlem alanı, Şehrin stresinden kaçmak için birebir olan mesire alanı, sergi salonu. Herkesin hobbit evleri diye tabir ettiği Ormanköy'de bu doğal yaşam alanında bulunuyor. Misyonları küresel iklim değişikliği ve sanayileşme ile birlikte azalan doğal yaşam alanlarının ve ekosistemin korunmasına katkıda bulunmak, korunması gerekli türleri ve yaşam alanlarını koruma altına alarak sayılarını arttırmak, şehir yaşamında karbon salınım değerlerinin düşürülmesini, oksijen ve temiz hava oranlarının arttırılmasını sağlamak, şehrin doğayla bütünleşmesini sağlamak, şehir sakinlerinin yaşam kalitesini arttırmak ve doğa aktivitelerini çeşitlendirmek, ülkemize ve Kocaeli'ne önemli bir doğa turizmi destinasyonu kazandırmak, uluslararası düzeyde kentin tanınırlık ve marka değerini arttırmak, yerli ve yabancı turizm yatırımcılarının bölgeye ilgilerini çekmek ve yatırım yapmalarını sağlamak olan Ormanya'nın coğrafi ve iklimsel uyum sağlayan bitki ve hayvan örneklerinin doğal yaşamlarına en yakın koşullarda bir araya getirilmesini sağlamak, kent yaşamını doğal yaşamın korunması yoluyla desteklemek, çocuklar başta olmak üzere farklı sosyal grupların turistik amaçlı ziyaretlerini sağlamak, nitelikli yeşil alanlar ve bu alanlardan yararlanılacak tesisler ortaya çıkartmak, ziyaretçilerde doğal yaşamı koruma bilinci oluşturmak gibi misyonları da var. Sakarya, Bursa, İstanbul gibi çevre illerden ziyaretçisi çok olan bu parka Kocaeli bölgesi de yoğun ilgi gösteriyor. Tabi uzak illerden turlarla gelenleri de unutmamak gerek. Ve unutmadan söyleyeyim. Giriş ve kamp tamamen ücretsiz. Doğa ve insanın iç içe olduğunu hatırlatan bu alan sadece pazartesi günleri kapalı. Onun haricinde haftanın 6 günü saat 9 ile 17 arası misafirlerini karşılıyor.